Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde bebeklerimize 8. aydan itibaren kolaylıkla yedirebileceğimiz güzel bir mama tarifimiz var. Pekmezli bebek muhallebisinin yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere göz atalım. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı su, 1 çorba kaşığı üzüm pekmezi ve 1,5 tatlı kaşığı pirinç unu. Pekmezli bebek muhallebisi için gerekli malzemeyi öğrendik. Şimdi hemen yapımına geçebiliriz. 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı süt, 1,5 tatlı kaşığı pirinç unu, normal muhallebiden daha cıvık olması için ve 1 çorba kaşığı kadar üzüm pekmezi ilave ediyoruz. Soğukken şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi pişirmek üzere ateşin yanına gidiyoruz. Ateşe yerleştiriyoruz ve normal muhallebi gibi sürekli karıştırarak kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Evet, mamamız pişti. Kıvam çok fazla katı olmayacak. Ateşi kapatıyoruz ve soğutmak ve servis yapmak üzere başka bir kaseye aktarıyoruz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde bebeklerimizi sevindirecek bir tarif paylaştık. Pekmezli bebek muhallebisinin yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve ufaklıklarla paylaşmanızı rica ederim. Hoşça kalın efendim.